Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşacağız, havanın detaylarını konuşacağız hep birlikte. Şimdi bugünün tablosuna baktığımızda yüksek basınç alanı etkisinin devam ettiğini görüyoruz. Türkiye genelinde atmosfer kararlı, tabakalı yapı içerisinde. Yüksek basınç alanının saat yönünde rüzgarları Marmara ve Ege'ye lodos getirmeye devam ediyor. Bugün de lodos var. Yarın da yine Marmara, Kuzey Ege çevresinde lodos kuvvetli esecek. Özellikle böyle Trakya'da, Çanakkale çevresinde biraz daha kuvvetli rüzgar var. Onun dışında diğer bölgeler parçalı bulutlu dedik. Gece ve sabah erken saatlerde İç ve Doğu bölgelerde sis var. Özellikle Doğu Anadolu'da sis konsantrasyonu biraz daha yüksek. Sis aynı zamanda hava kirliliği biliyorsunuz. Sis oluştuğu zaman hem görüş düşüyor hem hava kalitesi düşüyor. Astım hastalarını alerjik bünyeleri olumsuz yönde etkileyebilir. O yüzden tedbirli olmakta fayda var. Sisli puslu havalarda açık havada uzun saatler geçirmemeli. O sisli puslu havayı çok fazla teneffüs etmemelisiniz. Çünkü sisin akciğer solunum yollarımıza girmesi, sisli havanın girmesi hem su buharı içeriği sebebiyle akciğer sağlığımızı olumsuz yönde etkiliyor, hem de bu e, sisli puslu hava içerisinde çok fazla partikül var. Bu partiküllerin e, havada uzun süre asılı kalması, her yeni günde salınan yeni emisyonlarında birikmesiyle birlikte e, soluduğumuz hava içerisinde bu tür kirletici partiküllerin fazla olması da elbette akciğer sağlığımız açısından hiç de istediğimiz bir şey değil. Şimdi bu genel durum tablo Türkiye için bugün böyle. Hava sıcaklığı şu anda Kasım ayı sıcaklık normallerinin üzerinde. Doğu Anadolu'da sis var dedik. Gece gündüz sıcaklık farkı fazla. Şimdi hava sıcaklığı Kasım ayı sıcaklık normallerinin üzerinde fakat geceler serin. Özellikle İç ve Doğu Anadolu'da gece gündüz sıcaklık farkı fazla, hastalık havası ihtimali yüksek. Aman dikkat, hatırlatmasını tekrar tekrar söylüyoruz. Gece soğuğa maruz kalmamalısınız. Gece tabii sıcaklığın donma noktasına yaklaşması, pek çok noktada donma noktasının yedi sekiz derece altına inmesi söz konusu. E tabii durum böyle olunca zirai faaliyetin sürdüğü alanlar için de zirai don riski başlıyor pek çok nokta için. Sıcaklık üç derecenin altına indikten sonra artık risk başlıyor. Sivas, Erzincan, Tunceli, Erzurum, Kars, Ağrı, Van ve Hakkari çevresinde zirai don riskine karşı gereken önlemlerin alınması şart şimdi. Ve bir yandan da toz taşınımı mevzumuz var. Toz konsantrasyonu giderek yükseliyor. Dün başlamıştı bu taşınım. Giderek toz taşınımı artmaya devam edecek. Afrika çölleri üzerinden hem Avrupa'nın güneydoğusuna hem de bize doğru, biz de Avrupa'nın güneydoğusu sayılıyoruz zaten. Ee, taşınıyor bu toz taşınımı. Dolayısıyla e, giderek toz konsantrasyonu yükselecek. Ege'de, Akdeniz'de, İç Anadolu bölgesinde biraz daha yüksek sınırlara gelecek gibi. Hafta sonu özellikle de toz taşınımının maksimum olacağı günler cumartesi, pazar ee, ve Antalya, Göller Yöresi çevresi, İç Anadolu, Ege en riskli alanlar. Aman dikkat diye böyle iki kere söyleyelim. Tabii e, toz taşınımı artınca hava kalitesi azalıyor. Hali hazırda zaten yüksek basınç alanı var, sis var.
E, emisyon salınımları her yeni günde yeni emisyonlar eklenmeye devam ediyor. Bir de toz taşınımı var. Çöl tozu taşınımı da hızla sürüyor. E, durum böyle olunca tabii ki hava kalitesi biraz daha düşecektir. Böyle havaya baktığınızda, şu ufka doğru baktığınızda sarımsı kahvemsi bir toz tabakası halinde havada görebilirsiniz. Ben mesela şu an görüyorum. Baktığımızda böyle bir ince toz tabakası var. Dolayısıyla bu seviyede bir toz tabakası oluşumu olacak. Akdeniz'de biraz daha yüksek gözlenebilir, biraz daha fazla olabilir. Aman dikkat diye tekrar söylemiş olalım. Şimdi bugünün durumu bu. Yarına baktığımızda ne olacak? Yarın yine tüm yurtta havanın parçalı bulutlu olacağını söyleyelim. Edirne'de yarın yağmur var. Onun dışında kalan her yer parçalı bulutlu. Lodos Marmara'da, Kuzey Ege'de, Trakya'da, Kuzey Ege'de kuvvetli esecek. Sıcaklık bugünden yarına çok fazla değişmiyor. Hala Kasım sıcaklık normallerinin üzerinde olacak yarın da. Ve pazar günü. Pazar günü önemli. Şimdi meteorolojik açıdan en hareketli gün pazar günü. Neden? Soğuk cephe geliyor. Cephesel geçiş var, cephesel sağanak alacağız. Marmara'da, Ege'de hava yağmurlu olacak. Şimdi <clears throat> öncelikle bir soğuk cephe geçişi söz konusu olacak pazar günü. Hava sıcaklığını düşürecek, cephesel sağanaklar getirecek beraberinde. Rüzgarı kuzeye döndürecek ve kuvvetlendirecek. Havada böyle biraz karışım artacak. Neden? Basınç da düşecek. Şimdi yüksek basınç alanı hakim bugünlerde, bugün yarın. E, pazar günü artık giderek doğuda sıkışıp kalacak yüksek basınç alanı ama batı bölgelerde basınç düşüşü, alçak basınç alanı giriş yapacak ve Trakya, Kıyı Ege çevresi yağmur alacak pazar günü. Hava soğuyacak dedik, sıcaklıktaki düşüş pazar günü başlıyor ama asıl hissedileceği gün pazartesi günü. Soğuk havayı pazartesi günü hissedeceğiz. Önümüzdeki haftanın ilk gününe serin ve yağışlı bir havayla başlayacağız. Marmara, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu'nun batısı ve Batı Karadeniz yağmur alacak. Hava serinlemiş olacak. Ee, Kasım ayı e, normalleri civarına çok daha yakın bir aralık içerisinde olacak hava sıcaklığı. İç ve Doğu bölge, daha doğrusu İç Anadolu'nun doğusu, Sivas, Kayseri çevresi ve Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz, Güneydoğu, Doğu Akdeniz çevresi yağışsız, parçalı bulutlu geçecek. Pazartesinin tablosu da böyle. Önümüzdeki hafta e, Salı günü e, yine Orta Karadeniz, İç Anadolu, Akdeniz bölgesi yağmur alacak. Şimdi sıcaklığın şöyle bir trendine baktığımız zaman uzun vadeli ne görüyoruz? Artık düşüş trendinin pazar günü itibariyle başlayacağını görüyoruz. Sıcaklık tabii şu ana kadar Kasım'ın başından bu yana normallerin üzerinde sıcak seyrediyor. Artık e, pazar günü itibarıyla düşüş trendi başlayacak. Evet, e, Pazartesi, salı günü sıcaklık azalıyor. Çarşamba günü tekrar bir yükseliş trendi olacak ama bir günlük bir yükseliş trendi. Perşembe günü itibarıyla tekrar düşüş. E, aralığın ilk günlerine kadar sürecek gibi ibre sonrasında aşağı yönlü görünüyor. Göründüğü gibi mi olacak, nasıl devam edecek? Tabii ki ona önümüzdeki günlerde bakacağız. Ama şunu hemen söylemekte fayda var. Şu an gece gündüz sıcaklık farkı çok fazla. Ee, ama ayın yirmi sekizi yirmi dokuzu gibi, yani sıcaklık düştükçe, sıcaklık azaldıkça gece gündüz sıcaklık farkı da birbirine yaklaşacak. O fark da azalacak, onu söyleyelim. Ee, ama şimdilik fark yüksek, hastalık havası ihtimali fazla. O zaman da gece gündüz sıcaklık farkının azaldığı günlerde de günden güne yaşadığımız sıcaklık düşüşü bizi yine hasta edebilir, e, ihtimali barındırdığından, e, yani risk çok fazla değişmeyecek. Onu da belirtelim. Hastalık havası ihtimali devam ediyor. Şimdi hem yirmi dört saatlik bir gün dilimi içerisinde maruz kaldığımız hava değişimi fazla olduğu için, hem sıcaklıkta düşüş periyodu içerisine gireceğimiz için pazar günü itibarıyla, hem de hava kirliliği açısından e, bu, e, hava kirliliğinin fazla olması bu süreçte işte hem havanın kararlı yapısı, emisyonlar havada asılı kalmaya devam ediyor, sis var, toz taşınımı var. Tüm bu değişkenlerde bağışıklık düşürücü değişkenler. Kirli havayı teneffüs ettiğimizde bağışıklığımız yine siz hiç hissetmeden düşer. Yani birdenbire bu havayı uzun saatler solursunuz, ertesi gün bir bakmışsınız hasta olmuşsunuz. Dersiniz ki ben hiç üşümedim de niye hasta oldum acaba dersiniz. İşte aslında kirli hava solumuşsunuzdur. Bağışıklığınız siz çok da fazla farkına varmadan birdenbire düşmüştür ve ertesi gün bir bakmışsınızdır vücudunuzun uzun süre mücadele ettiği ve mücadeleyi her seferinde kazandığı virüslere bu kez yenilmiş ve grip olmuşsunuzdur. Dolayısıyla bu süreç biraz böyle bir süreç. O yüzden dikkatli olmalıyız. Kirli, puslu, sisli havayı çok fazla teneffüs etmemeliyiz. Soğuğa maruz kalmamalıyız. Hava değişimine maruz kalmamalıyız. Ve sağanaklar da bu süreçte yine sağanak yağış alacağız. Pazar, pazartesi, hatta salı günde iç bölgeler yağmurlu. Fakat yağış çok şiddetli bir periyotta görülmüyor. yirmi kilo yağış ihtimali var günlük yağış miktarına, beklenen günlük yağış miktarına baktığımızda. yirmi kiloyla biliyorsunuz biz çok e, nadiren aldığımız için aslında her gün yirmi kilo yirmi kilo yağış alsak düzenli yağış rejimi barajları doldurabilir ama bizim şu an böyle bir şansımız yok. Barajlardaki doluluk oranına baktığımızda her geçen gün azalan bir trendin içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. E, şu anda yüzde yirmi virgül iki seviyesinde barajlardaki doluluk oranı. Elbette pazar pazartesi günü sağanak geçişleri ile birlikte barajlarda bir küçük tabii etkisi olacaktır ama barajları doldurmaya maalesef ama maalesef bu kadar az sağanakların yetme olasılığı Pek görülmüyor. Geçtiğimiz on yılla kıyaslandığında yine en düşük ikinci seviyesi olduğunu görüyoruz barajlardaki bu seviyenin. Aralık ayının biraz daha bol yağışlı geçme ihtimalini şimdiki projeksiyonlar gösteriyor. Ama Aralık, Ocak, Şubat zaten en fazla yağış aldığımız dönemler. E artık Aralık, Ocak, Şubat'ta da yağış alamıyorsak o zaman problem giderek giderek büyüyor demektir. Ee, takip edip yeni verileri, yeni bilgileri, son bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi önümüzde bir hafta sonu var. Bugün Cuma, haftanın son iş günündeyiz. Hafta sonuna girerken havanın nasıl olacağı önemli. Pek çoğumuzun planlarını birinci dereceden etkilediği için. Şimdi cumartesi günü her yerde bolca güneş, Marmara, Trakya'da, Ege'de hava yağmurlu, Edirne sadece. Trakya'da, Ege'de hava rüzgarlı, lodos var. Edirne sadece yağmurlu. Cumartesi genel olarak güneşli ve normallerin üzerinde sıcak bir tablo bizi bekliyor. Trakya'da, Ege'de rüzgar olumsuz etkileyebilir, lodos. Onun dışında pazar günü Trakya ve Kıyı Ege çevresi yağmur alacak ve soğuk cephe geçişi pazar günü havayı soğutmaya başlıyor. Dolayısıyla hafta sonu havada da böyle bir kırılmanın yaşanacağı bir dönem olacak. Havadaki soğumayı pazartesi günü daha net hissedeceğiz. Fakat pazar planlarınıza Trakya ve Kıyı Ege için yağmuru katmayı unutmayın diyerek videoyu sonlandırıyorum. E, toz taşınımı da cumartesi günü maksimum seviyede, pazar günü yağmurla birlikte toz çamur yağmuru olarak yere inebilir. Bunun da detayını verelim. Araçlarınızı şimdiden boşu boşuna yıkatmayın. Pazar günkü yağmur araçları da e, tozla kaplatabilir. Uyarımızı tekrarlayarak videoyu sonlandırıyorum. Soru, düşünce merak ettiklerinizi lütfen yorumlara bırakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmuyorsunuz. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.